Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bu hafta sonu yine kısaca Ereğli, Kardemir ve İsdemir'in grafiklerini bir inceleyelim. Kısa kısa. Hemen haftalık periyotta açtığımızda yükselen bir ana trend sonrasında bir düzeltme eğilimi ve ana trend aslında ana trend bir altta yakın trend diyelim. Yakın trend desteğine çekilmiş bir fiyatlama söz konusuyla birlikte buradan verdiği tepkiyle haftada şu kısa periyotta bir dip olma eğilimi içerisinde olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Teknik olarak baktığımızda EMA 5-20 aşağı kesişim gerçekleşmiş 2-3 hafta önce EMA 21 altında ve EMA 5 altında bir fiyatlama söz konusu. Yukarı yönlü hareketin pozitife dönüşebilmesi için haftalık periyotta 17.68 seviyesinin üzerinde haftalık kapanış alması gerektiğini söyleyebiliriz teknik olarak. Şu anda haftalık destek noktamız 16.03 seviyesinde, yukarıda direncimiz 17.68 olarak gözüküyor. Yine haftalık periyotta Hull sistemde baktığımızda Hull sistem Hull 14'ün üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi hisse için her ne kadar pozitif olsa da şu anda ortalamaların yönü Hull 50 ve Hull 14'ün aşağı güçlü şekilde bakıyor. Bu bölgede toparlanma için hisse fiyatlamasının bu bölgelerde takılıyor olması lazım. Yani en azından şöyle artık 17'lerin üzerinde tutunabildiğini görmemiz gerekiyor. Şöyle yataya sarıp ve şu trend üstünde ufak ufak yukarı doğru hareketlerini izleme şartı getirmiş olabiliriz diyelim. Yani gelmesi lazım bu trendi eşlik ederek yukarı doğru fiyatların yukarı doğru gitmesi lazım. Dediğimiz gibi EMA 21 altında, Hull 14'ün altında, şu an için Hull 14'ün üstünde araya sıkışmış bir bölgesel hareket söz konusu olabilir. Bu noktada burada yatayda oluşturduğu bir zemin var. Burasının direnç olarak çalışma ihtimali yüksek olacaktır. 17.70 seviyeleri. Bu bölgelere dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. 17.70, 17.80 civarı bir baskı hattı oluşturabilir. Teknik olarak yine kısaca bahsetmek istediğim hissenin şurada bir ikili dip görüntüsüyle birlikte başlattığı zirvesi 2018'den beri diyelim. Yani yukarı yönlü hareketin düzeltmesini yaptığını söyleyebiliriz haftalık periyotta. Onun için bu makul geri çekilmeleri baktığımızda 0236 17-18 seviyesini test etmeye çalıştığını görüyoruz. Hani bu kırdı, aşağı kırdı desteğe onaya mı geldi yoksa tekrar aşağı mı inecek? Bunları dikkat etmekte fayda var. Teknik olarak geri çekilmelerde biliyorsunuz Fibonacci 0.50 0.618 seviyesine kadar geri çekilmeler mümkün. Bu bölgede yukarı bir tepki verip tekrar aşağı sarkmalarda Fibonacci seviyelerine geri gelme ihtimali ve şu bahsetmiş olduğumuz şu trende, kırmızı trende inme söz konusu olabilir. Bu yüzden yukarı yönlü hareketlerde pozitife dönebilmesi için hisse fiyatlamasının yeni zirveler alması ve en azından şuradaki dip bölge, yani düşük seviyenin bir üstüne çıkıp tutunabilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu bölgeyi dikkatle takip edeceğiz. Şurada bir üçgensel alan oluşturdu kendisine gördüğünüz gibi. Buradaki hareketleri hissenin takip edilebilir. Daha kısa periyotta, hemen günlük periyotta baktığımızda ise hisse fiyatlamasında kısa da bir dük oluştuğunu görüyoruz. Bu bölgede yine bir onay çalışması yapıp fiyatlama geri döner mi yoksa yoluna devam edecek mi? Bunu net bir şekilde görebilmemiz için hacimlerin yükselerek devam ettiğini ve bunun da aynı şekilde devam etmesi gerektiğini ifade etmeliyiz. Az önce bahsettiğimiz 17.68'li seviyeler bakın burada da karşımıza çıktı. Bu bölgenin önemli bir direnç bölgesi olduğunu tekrar hatırlatıyorum. Hissenin pozitife dönebilmesi için muhakkak bu bölgenin hatta 18'in de üzerine atarak bir nefes alması gerektiğini ifade edebiliriz teknik olarak. Yine hemen şöyle bu sistemde de bakıyoruz. Hull 100 direncine gelip takıldığını görüyoruz 17.14'te. Bu bölgede yine aylık pivot değerlerine bir bakalım günlükte neleri bize işaret edecek. Şuradan hemen Fibonacci'yi kaldırdım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 17-16 seviyesi yine haftalık pivot değerine tekabül ediyor. Hisse fiyatlaması 17-14'ten dönmüş. Çok kritik bir yerde bu bölgenin üzerinde atıp kendisini yukarıda artık bahsettiğimiz R1 direnci bakın bu bölgeye denk geliyor. 18-29'ların üzerinde atıp bu bölgede tutunması gerektiğini net bir şekilde artık ifade edebiliriz. Aynı şekilde yakın destek seviyeleri olarak da haftalık pivot değerlerini takip etmekte fayda olacaktır. Bu haftayı haftalık pivot değerinin üzerinde kapatarak bir önceki haftadan daha yüksek bir pivot değeri oluşturması hisse için pozitif bir değerlendirme yapmamızı sağlar. Umarım önümüzdeki hafta 17.80'lerin ve 18'in üzerine atarak güçlü trendini devam ettirmeye çalışan bir Ereğli ile karşı karşıya kalırız diyerek hemen bir sonraki hisseye Kardemir'e geçeceğim ama RSI'lardan da bir bahsedelim. RSI'nin teknik olarak 50 üzerine atması gerektiğini hatırlatıyorum. Wave Trend dipten 30 hattının eksi hattan, yani aşırı satım bölgesinden çıkıp 0 hattına doğru gidiyor. RSI'de tekrar bu bölgede 50 üzerine güçlü şekilde atıp kalıcı olmalı. Eğer geri dönerse bir ikili dip yapma çalışması veya yeni bir dip oluşturma eğilimi söz konusu olabilir. Bu konulara dikkatli yakından takip ederseniz destek direnç noktaları olarak faydalı olur. Şu an için 16.75 desteğiyle hisse fiyatlaması yoluna devam edecek bir görüntüye sahip görünüyor. Pozitif osilatörlerin pozitif yönde olmasıyla birlikte. Evet, şimdi bir sonraki yine çelik sektöründen Kardemir hissesine baktığımızda o da 3 aşağı 5 yukarı aslında aynı grafiği bize veriyor. Baktığımızda teknik olarak haftalık pivotla mücadele eden ve haftalık pivot değeri seviyesinde 6.43'te bir kapanış gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. 4 saatlikte RSI ve Wave Trend'in pozitife geçtiğini bize ifade ediyor. Pivot değerinin üzerindeki kapanışlar kuvvetli kapanışlar olmamış. Daha doğrusu mesela Ereğli'de gördüğümüz kuvvetli hacimleri hani normal standart hacimler olarak görmüşüz. Şu an için bir dük hattına bir iğne atma söz konusu olmuş. Önümüzdeki hafta eğer bu dük hattını kırıp yukarı yönlü ivmelenme söz konusu olursa ilk etapta 6.49 EMA 233 seviyesinin üzerine atması gerektiğini, daha sonrasında da 6.60'lardaki EMA 21 seviyesinin üzerine atması gerektiğini hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Teknik olarak görüntü biliyorsunuz bir düşen kanal içerisinde hareketlerini devam ettiriyor hisse. Şöyle çizdiğimizde daha önce şunu çizmiştik, yana kaydırmışız. Şöyle tam bakalım oturtabilirsek. Yani böyle bir kanal çalışması yaptığını söyleyebiliriz. Teknik olarak. Şöyle azıcık da yukarıya uzatacağız. Yani böyle bir kanal içerisinde dük olma eğilimi içerisinde hareketlerini devam ettirmeye çalışan bir görüntü sergiliyor hisse fiyatlaması. Yakın takip noktalarını basitçe zaten EMA ortalamaları olarak söylüyoruz sürekli. 5.20 kesişimlerinin takip edilmesi gerektiğini, özellikle trend değişimleri için 4 saatlikte yön değişimi şart olduğunu ve EMA ortalamalarını en üstüne fiyatın atabilmesi gerektiğini çoğu videomda ben bahsetmişimdir. Teknik olarak baktığımızda hisse fiyatlamasının pozitif yöne dönebilmesi için dük olduktan sonra da 7-11 seviyelerinin üzerine çıkması gerektiğini ifade edebiliriz. Geriye doğru fiyatlamalarda ise yine 6.43 altında 6.39, 6.31, 6.25 gibi fiyatlamalar söz konusu olabilir. Haftalık pivot seviyesinin en düşük oranı 6.04, 6.16 olarak karşımıza çıkıyor. Bu fiyatlamalara dikkat etmek gerektiğini söyleyebiliriz. Kardemir biraz daha cılız duruyor Ereğli'ye nazaran.
Bu düşüş trendinden daha fazla etkilenmiş gibi bir görsele sahip. Daha önce çalıştırdığı şu 6.25 seviyesi geçmişten gelen bir destek hattı gibi, ana hattı gibi gözükse de belli dönemlerde ihlal etmiş. Buradaki ihlal sonrası güzel bir trend yakalamış. Bakalım burada da bir ikili dip görüntüsü var gibi. Tekrar bir tepki geldi. Bu tepkiyle birlikte şu hareket söz konusu olabilir mi? Yani şu hareketi yapabilir mi? Hep beraber izleyip göreceğiz. Şöyle 7.07, 7.10 hattına kadar çıkıp tekrar bir düzeltmeyle tekrar yukarı bir hareket yapma söz konusu olabilirse hisse için pozitif. Teknik olarak şu an için baktığımızda 6.25'in üzerinde durduğu sürece yukarı doğru gitmeye çalışacağını söyleyebiliriz. Evet, bir sonraki hissemiz İsdemir'di. Buna da kısa bir değerlendirme yapalım arkadaşlar. Bu 3 hisse için arkadaşlardan talep gelmişti. Onların talepleri doğrultusunda ben de hisselere bakmaya çalışıyorum teknik olarak. Evet, şurada bir ikili dip görüntüsü sahip zaten hisse. Şu ekranı biraz büyütelim. Geçen sefer büyütmedik. Şöyle çektiğimizde biraz daha. Evet, bir ikili dip sonrası yukarı yönlü güzel bir atak sergilemiş hisse fiyatı. Teknik olarak bu bölgede hacimlerin de düzelme eğiliminde olduğunu görüyoruz. Şöyle yukarıdan bir dük hattı oluşturalım bakalım. Hisse durumu ne alemde? Şuradaki en yüksek fiyat burada. Şunu şöyle çektiğimizde biraz uzak kalıyor. İkinci tepeden şöyle bir dük hattı çekelim. Şuraya temas etsek şu ıskalar şöyle. Evet, şöyle iki tane kırması gereken dük hattı olduğunu söyleyebiliriz teknik olarak. Hemen ortalamalarımızı açıp baktığımızda EMA 233 seviyesine yakın bir bölgeden dönüş sergilemiş. 11.04 üzerinde kaldığı sürece yönünü yukarı doğru EMA 21 seviyesinde üzerine atmış görüntüsü hisse için pozitif bir değerlendirme yapmamızı sağlıyor. RSI'nin 50'ye yaklaştığını görüyoruz güçlü bir şekilde. Son günkü hacim ortalamanın üzerinde katkısı fazlaca olmuş. Aynı şekilde Wave Trend'de de güzel bir al sinyali ürettirdiğini görüyoruz teknik olarak. Alt bölgeden gelen destek hattını da şöyle çizecek olursak şöyle bir üçgen çalışması yapıyor görüntüsüyle birlikte bir düşen onayı da mı alacak korkusu da bize yaratmıyor değil arkadaşlar. Bakın hani şu çizgiye dikkat etmek lazım. Hani şuradaki aşağı atılan iğneden aldığımızda hani bir yukarı pullback yapıp tekrar bir düşüş olgusu da bize yaratabilir. Bunu da muhakkak dikkatli şekilde takip etmek lazım. Bu çizgileri çizerek arkadaşlar yönlerinizi muhakkak yani alternatif neler olup olamayacağını bilmekte fayda var. Bunlar bize zarar değil, katkı verir. Bazen ben böyle çizdiğim için hani negatif yorumlar da alıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Yani görüntüyü bu yani tahta yapıcılar bu görüntüyü bize veriyor. Biz de bunları çizdiğimizde yakalıyoruz. Bu görüntü içerisinde şu an bu çizgiyi geçemezse, yani 12 civarı üzerine atamayan bir hisse fiyatlamasında buraya vurup tekrar bir geri dönüş söz konusu olarak ana trende kadar geri çekilme söz konusu olabilir. Yukarı atarsa dediğimiz gibi bir bu bölgede 12.60'lar civarında bir direnç bölgesi var. Üste gittiğimizde 13.40'lar ve daha üstte ise tekrar zirve tekrarı söz konusu olur. 14.50'lere doğru gitme söz konusu olur teknik olarak. Şimdi bu bölgede bunları ifade ederken tabii 11.47 haftalık pivot değeri üzerinde bir kapanış yapması hisse için oldukça pozitif bir değerlendirme yapmamıza sebep olurken teknik olarak da gördüğünüz gibi yine aylık pivot değerine takılmış bir fiyat söz konusu. Daha güçlenebilmesi için 11.83 üzerinde kapanışlar, 11.84 üzerinde kapanışlar alması gerektiğini net bir şekilde ifade edebiliriz. Onun dışında hisse fiyatlamasında takip edebileceğimiz biliyorsunuz daha kısa periyotlarda takip etmek istiyoruz biz derseniz 4 saatlik periyotlarda EMA ortalamalarının hareketlerini izleyerek de hisse fiyatlamasının durumunu yakından izleyebilirsiniz. Şu an için EMA 21 seviyesinin de yukarı yönlü bir trende kalktığını görüyoruz. Burada oluşturacağı trend çizgisine eşlik ederek yukarı yönlü hareketleri devam ettirmesini bekleyebilirsiniz. Trendin sağ tarafını geçip ihlal ettiğinde düzeltme eğilimi içerisine girebileceğinde yani bu da olasılıklar içinde olduğundan bu ihtimalleri göz ardı etmemenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik Ereğli, Kardemir ve İsdemir hisselerinin kısa periyotlardaki değerlendirmelerini yaptık. Bu şekilde umarım faydalı destek direnç noktalarını sizin için paylaşabilmişizdir. Bu bölgeleri muhakkak önemseyerek hareketlerine destek ve direnç bölgelerine riayet ederek kazançlarınızı koruyabilirsiniz. Bunu sadece ben değil, sizler de çok rahat şekilde yapabilirsiniz. Videoların izleyerek kendinizde geliştirin ve eğitin lütfen. Bu bölgelerde oluşan direnç bölgelerini ve destek bölgelerini grafikler zaten size otomatik olarak veriyor. Siz sadece belli bir disiplin içerisinde bunlara uyarak piyasaya eşlik edebilirsiniz. Evet, herkese Bu hafta sonu için iyi hafta sonları diliyorum. Önümüzdeki hafta bol kazançlı, bereketli günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.